Evet. Kalıbını döktüğümüz yerlerin mekanikleri başladı. Mermer mekanik, andezit mekanik işleri başladı. Üzerinde sundurması da var. Yapıldı. Taş şunu. Üzerine kaplama, üzerine ızgara. Mekaniğin ızgarası. Buranın da kalıbı sökülüyor. Emin dayım, Durmuş dayım burada kalıp söküm yapacaklar. Çakılan kalıp betonu dondu artık. Tam bir demir beton yığını değil mi Emin dayı?
Evet, evet.
Seni buraya oturtacağız. Buranın şefi sensin.
Tamam.
Emin dayı. Ha, levye de buradaymış. İyi.
Levye orada.
Emin Özeker. Bu halini son defa çekiyoruz. Ondan sonra mekanik yapılmış olacak. Demir yığınına böyle kalıp çakıldı işte arkadaşlar.